Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. EU Reporter, Azerbaycan ve Türkiye'nin önemini anladılar. Değerli izleyenler, Avrupa'da yayın yapan EU Reporter, Karabağ Savaşı ile güçlenen Ankara-Bakü birlikteliğinin Rusya-Ukrayna Savaşı'nda da kritik rol oynadığını ifade etti. EU Reporter, ABD ve Batı'nın iki ülkenin önemini anladığını vurguladı. Avrupa'da yayınlanan ve Avrupa Birliği haberlerine yer veren etkin yayın organlarından EU Reporter'ın Azerbaycan, Ukrayna'nın Güney Kafkasyalardaki tek stratejik müttefiği başlıklı haberinde, gerek iki ülke arasında gerekse de Türkiye liderliğinde Azerbaycan ikilisinin bölgede Batı için güçlü bir denge kurduklarını ifade etti. EU Reporter, Rusya-Ukrayna Savaşı sürecinde Ukrayna'nın geleneksel olarak en yakın müttefiki olan Gürcistan'ın Rusya yanlısı bir politika izlediğini, Ermenistan'ın da 2020 yılında Azerbaycan'ın kesin galibiyetiyle sonuçlanan Karabağ Savaşı'ndan sonra Rusya yanlısı olarak Rusya'nın liderliğindeki tüm organizasyonlara üye olmaya başladığının altını çizdi. EU Reporter, Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın bir arada bölgedeki varlığının ve öneminin de Batı tarafından kavrandığının ve tanıdığının altını çizip şu ifadelere yer verdi. Azerbaycan'ın Türkiye ile birlikte bölgedeki varlığı ve stratejik önemi hem ABD hem de bağımsız Batı ülkeleri tarafından giderek artan şekilde kabul ediliyor. Azerbaycan'ın Türkiye ile ortaklığı açıkça Ukrayna'nın da jeopolitik çıkarına. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.